Kella inni la ukrimu men ekramtu bi kesretid dünya. Ey benim kullarım buyuruyor. Ben bir insana ikram edeceksem, değer vereceksem, çok dünya malı vererek, makam mevki vererek değer verdiğimi göstermem. Ve la uhinu men ehentu bi killetiha. Ben birini alçak edeceksem, rezil edeceksem, hakir edeceksem, malını azaltarak, çocuk vermeyerek veyahut da fakir ederek, hakir ederek onu rezil etmem. E siz böyle anlıyorsunuz. Ama böyle değil. İnnemâ ukrimu men ekramtu bi taati ve uhinu men ehentu bi masiyeti. Kime itaat nasip edersem, iman, ehl-i sünnet itikadı, namaz, abdest, cemaat, zikir, bilsin ki ona değer veriyorum. Kime de günah nasip ediyorsam, zulüm nasip ediyorsam, efendim içki, kumar, faiz, fuhuş, gıybet, iftira nasip ediyorsam, bilsin ki dünyanın en itibarlı adamı da olsa onu alçak etmişimdir. Çünkü ahirette çıkacak dünya bugün var yani. Hepimizin dünyası bitti bitmek üzere. Ama ahirette ebedi hayat var. İtibar orada. Rezillik de orada. Fuzuhud dünya ehvenü min fuzuhul ahir. Dünyanın rezilliği ahiretin rezilliğinden ehvendir. Dünya boyunca, hayatın boyunca rezil rüsvasan, alçak, hakir, aç, susuz, fakir. Ahirette zengin olduktan sonra zaten dünya bitecek. Onun için teselli bulmak lazım. Ehl-i sünnet itikadını, kazaya rızayı, kaderin tabi sırrına Allah vakıftır, kimseyi vakıf etmemiş. Ama e, kısmi manada bize bildirilen ayet hadisler kadarını anlatabiliriz, anlayabiliriz. Ama mutlaka hikmetli olduğunu biliyoruz. İşi yerli yerli olduğuna inanıyoruz. Yanlış bir şey yapmadığına Allah'ımızın inanıyoruz. O zaman bu olaylara bir çözüm getiremiyorsak, bilelim ki Allah'ımız hakimdir, irade sahibidir, kudret sahibidir, aciz değildir. O zaman niye böyle bir devam ediyor? Bunlar ahiretten önce dünyada da bazı şeyler çıkıyor ama bunların birçoğunun perde arkası ahirette zuhur edecektir. Burada mühim olan kim kazanacaktır, kim kaybedecektir? Mevla bunu bakıyor, görüyor, seyrediyor. Zaten biliyor ezelde ne mal olduğumuzu ama şahitler ikame etmek için.